Ataerkil güç ilişkilerinden beslenen eril şiddet her gün daha vahşi yöntemlerle can almaya devam ediyor. İktidar partisi temsilcilerinin her fırsatta kadın kazanımlarını hedef alması, sürekli kullanılan ayrımcı ifadeler kadın katillerini daha fazla cesaretlendiriyor. Eril yargının fail, şiddet faillerini cezasız bırakması ve katillere verilen iyi hal indirimleri şiddet tehdidi altında yaşam süren kadınlara yenilerini ekliyor. Şiddetten kurtulmak için kolluğa ve yargıya başvuran kadınların yetersiz alınan ya da alınmayan önlemler nedeniyle korunamaması kadınları daha fazla çaresizliğe itiyor. Hal böyleyken kadınların uzun yıllar emek vererek, bedeller ödeyerek sahip oldukları koruyucu yasaların iktidar temsilcileri ve gerici basın üzerinden sürekli olarak yalan yanlış bilgilerle hedefe konması yeni kadın cinayetlerine açık davetiye sunmaktadır. Amacı ev içi şiddet dahil kadına yönelik her türlü şiddeti önlemek, ortadan kaldırmaktır. Şiddeti önlemek için kadınları güçlendirmek, kadın erkek eşitliğini sağlamak ve yaygınlaştırmaktır. Sözleşmenin amacı şiddet mağdurların korunması için kapsamlı bir çerçeve, politika ve tedbirler tasarlamak, şiddete karşı uluslararası işbirliğini yaygınlaştırmaktır. Can güvenliğini sağlamak amaçlı geçerli olan, mülteci kadınların şiddetten korunması için olanaklar sunan sözleşme, taraf devletlere yüklediği sorumluluklarla etkili uygulandığında kadınların eşit sayıldığı, güvende hissettiği ve kendilerini özgür olarak ifade edebildikleri bir toplumun yapının oluşmasını sağlayacak önemli bir zemin yaratır. Kadına yönelik erkek şiddetine karşı yedi bin yedi yüz yirmi dört çalışan acil destek hattı yok. iki bin on dokuz yılında Türkiye genelinde kadına yönelik şiddetle ilgili dört bin yetmiş altı suç duyurusunun yüzde seksen iki dördüne, yani üç bin üç yüz elli yedisine kovuşturmaya yer yok kararı verilmiş. iki bin on dokuz yılında cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar başlığı altında yüz otuz sekiz bin beş yüz yirmi dokuz şikayet gelmiş. Ancak bu şikayetlerin yüzde kırk altı nokta dokuzu yani altmış dört bin dokuz yüz yetmiş ikisi takipsizlikle sonuçlanmış. Türkiye'de kadın sığınakların mevcut yatak kapasitesi üç bin dört yüz seksen iki. İstanbul Sözleşmesi'ne göre olması gereken ise sekiz bin üç yüz on beş. Son beş yıl içinde şiddet gören bir milyon kadından iki bine yakını öldürüldü. İçişleri Bakanlığı'nın verisine göre devlet koruması altındayken doksan dört kadın yakını erkekler tarafından öldürüldü. Türkiye'deki evli kadınların en az üçte biri fiziksel ve cinsel şiddete maruz kalıyor. Ama sadece yüzde on biri bunu resmen kurumlara bildirebiliyor.
Görüldüğü üzere önleyici politikaların oluşturulmaması, etkili soruşturma ve kovuşturma yürütülmemesi, yargılamalar sonucunda caydırıcı cezaların çıkmaması, hatta çoğu kez kadınların şiddeti hak ettiklerini ima eden ifadelerin kullanımı, kadına yönelik şiddetin katlanarak devam etmesine neden oluyor. Türkiye'nin iki bin on bir yılında imzacı olduğu ve bir Ağustos iki bin on dört tarihinden beri yürürlükte olan İstanbul Sözleşmesi, bu durumların yaşanmaması için taraf devletleri bağlayıcı hükümler içermesine rağmen gereklilikleri yerine getirilmediği çok açıktır. Bu sözleşmesinin siyasal iktidar ve iktidarla aynı ideolojiden beslenen gerici çevrelerce hedef alınmasının nedeni sözleşmenin toplumsal cinsiyet eşitliğini temel almasıdır. Kadınları değil aileyi korumayı önceleyen, şiddeti değil boşanmayı engellemeyi amaç edinen iktidarın cinsiyetçi saldırılarının hedefi kadınları kurumsal alanlardan çekip eve hapsetmek, tekçi, gerici ideolojisini kadınların yaşamı üzerinde kurduğu denetimle tüm, tüm topluma yaymaktır. Bahsedildiği gibi aileyi parçalayan İstanbul Sözleşmesi ve sözleşmeyi savunanlar değil, erkek şiddeti ve bu şiddeti önlemek için oluşturulan sözleşmenin gereklerini yerine getirmeyenlerdir. İstanbul Sözleşmesi'nin nefret diliyle beslenen ırkçı, gerisi, gerici kesimlerce hedef alınmasının nedeni sözleşmenin ırk, renk, dil, din, siyasi ve başka tür görüş, cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği, medeni hal, göçmenlik statüsü gibi nedenlerle hiçbir kesimin ayrımcılığa uğramamasını temin etmesidir. Dersim Kadın Platformu olarak yaşamlarımızdan, haklarımızdan, eşit ve özgür yaşam mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi buradan bir kez daha haykırıyoruz. Herkesi evde, işte, sokakta yaşamlarımızı kuşatan şiddete karşı yükselen kadın isyanını sahiplenmeye, iktidarı ise İstanbul Sözleşmesi'ni iptal etmek yerine gereklerini yerine getirmeye çağırıyoruz. Dersim Kadın Platformu. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.